Whey proteini nedir? Hangi hallerde kullanılmalıdır?
Whey protein çok önemli bir biyolojik proteindir. Vücudumuzda bizim için çok ama çok değerli bir protein. Whey protein anne sütü proteini. İşte gençler arasında, ergenler arasında sanki sadece kas yapmak içinmiş gibi algılanıyor.
Evet. Peki hocam, çocukların yaş almasıyla birlikte protein ihtiyacı nasıl değişiyor?
on kiloluk bir çocuk günlük yirmi gram protein alması gerekiyor. Bu proteini biz nasıl hesaplıyoruz? Bir yumurtada, bir tam yumurtada altı gram protein var. Şu büyüklükte bir köftede dokuz gram protein var.
Evet.
Bir çocuğun mutlaka ve mutlaka günlük protein alması şart.
Doğal protein kaynakları mı yoksa whey proteini mi almak daha kıymetli olur?
Tabii ki birinci önceliğimiz doğal.
Doğal protein.
Ama bunu elde edemiyorsak tabii ki whey proteini. Whey proteini sadece çocuğun gelişimi için değil, bağışıklık sistemi için de gerekli. Tek bilimsel veri, anne sütünde whey proteini var.